Herkese merhabalar. YouTube kanalım Gülümseten Marifetlere hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda iki şişle örülen kolay bir patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunun için böyle tek renk bir patiklik ip kullandım. Bir adet iğnem var ve 3 milimetrede şiş kullandım. 3 mm olan her türlü şişle örebilirsiniz. Patiğim 36, 37 ve 38 ayak numaralarına kadar olur. Sizlere şöyle göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde. Bunu tek renkle örebileceğiniz gibi birçok farklı renkte de örebilirsiniz. Aralarda renk geçişi yapabilirsiniz. Şimdi modelimize başlayalım. İpimi boynuma atarak örüyorum ben. Bu şekilde atacağım ilmek miktarında ipimi bıraktım. 99 adet ilmek atarak başlıyoruz. İlmeklerimi de bu şekilde atıyorum. Sizler nasıl örüyorsanız ya da nasıl ilmek atıyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. 99 adet ilmeğe tamamlayalım. 99 adet ilmeğimi bu şekilde şişime attım. Eğer daha büyük küçük ayak numaraları için örmek isterseniz 4 ilmek eksik fazla yapabilirsiniz. Şimdi ipim, bakın bu tarafta başlangıç ipim. Burası örgümün arka yüzü. Örmeye başlıyoruz şimdi. Her zaman sıra başındaki ilk ilmeği örmeden diğer şişime alıyorum. Diğer ilmeklerimi ters olarak örmeye başladım. Son bir ilmek kalana kadar örelim. Sıranın sonuna kadar geldim örerek. Şimdi her zaman sıranın en sonundaki ilmeği de düz olarak örüyorum. Ki kenarlarım bu şekilde daha düzgün ortaya çıkıyor. Şimdi örgümün ön yüzüne geçiyorum. Bakın şöyle sıra sıra daha düzgün bir görüntüsü bu şekilde. Şimdi tekrar örmeye başlıyoruz. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Her zamanki gibi ilk ilmeği örmeden diğer şişimize geçirdik. Diğerlerini ters olarak örüyorum.
İlmeğimi alıyorum, ipi üzerine atıp ilmeğin içinden çıkartıyorum. İlmeğimi alıyorum, ipi şişimin üzerine atıp ilmeğin içinden çıkartıyorum. Ters örgüyü ben bu şekilde örüyorum. Şu an bakın bir diş haroşa sırasını oluşturduk. Bu şekilde ilmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örelim. Ve haroşa örgüyü bu şekilde oluşturmuş olalım. Her zaman ilk ilmeği örmeden alıp son ilmeği düz olarak örelim ve sıraları tamamlayalım. Şöyle örgünün ön yüzünden saydığımızda toplamda 10 diş haroşa sırası olana kadar örmeye devam edelim. Evet, bakın böyle sıralarımı tamamladım. Bir sayalım. Şu an örgümün ön yüzündeyim. 2, 4, 6, 8, 10. 10 diş haroşa sırası ördüm. Daha büyük ayak numaraları için örüyorsanız ya da küçük ayak numaraları için örüyorsanız sıra sayılarında 1 eksik, 2 eksik, 2 fazla, 1 fazla yapabilirsiniz. Şimdi ilk ilmeği örmeden alalım. Diğerlerini örerek bu şişimize alalım. Toplam 23 tane ilmeği bu şişimize geçirelim. Birlikte sayalım. Bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23. 23 tane ilmeğim bu şişime aldım. Şimdi burada şöyle göstereyim sizlere. Şu patiğimizin ön tarafındaki lastik örgüyü oluşturacağız. Bunun için bakın 3 düz 2 ters, 3 düz 2 ters ördüm ben. Şimdi bir modeli kuralım. Burada bir artma yapıyoruz. Bakın şöyle ipime, şişime, ipime bir kez doladım. Bir artma yaptım. Delikli artma yapıyorum. Sonrasında 1, 2, 3. 3 tane düz ilmeğimi ördüm. 1, 2. 2 tane ters ördüm. İpimi arkaya geçirdim. Bakın ilmeği bu sefer önden değil, böyle bu taraftan alıyorum. 1, 2, 3. 3 tane düz ördüm. 1, 2. 2 tane ters ördüm. 3 tane düz.
Şöyle 2 tane ters. Böyle 23 ilmek kalana kadar aynı işlemi uygulayalım. Şimdi şu şekilde sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23. 23 ilmek kalana kadar 3 düz 2 ters işlemine devam ettim. En son bakın 3 düzle bitiriyorum. 3 düzle başlamıştım. 3 tane düz ilmekle bitiriyorum lastik örgüyü. Sonrasında ipime, şişime böyle bir kez doluyorum. Bakın burada bir delikli artma yapıyorum ve bir ilmek fazlalaştırıyorum. Ve 23 tane ilmeği ters olarak örmeye devam ediyorum. Böyle sırayı tamamlayalım. Örgümün arka yüzüne geçtim. İlk ilmeği örmeden aldım. 23 tane ilmeğimi örerek bu şişime geçiriyorum yine. Evet, bakın 23 tane ilmeğimi ördüm, şişime geçirdim. Şimdi o lastik örgü kurduğumuz orta kısma geldik. Burada doladığım ilmeğim var bakın. Bunu da ters olarak örüyorum. Bakın bir deliklik bir kısım oluşturmuş olduk. Şimdi lastik örgü kısmına, orta kısma geçtik. Burada görünen ilmeklerim 3 tanesi ters. 1, 2, 3. Onları ters ördüm. Şu an örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzünde de bu orta kısımdaki ilmekleri göründüğü gibi öreceğiz. Bakın buradaki görünen iki ilmeğim düz. Bunları düz örüyorum. Yani örgünün ön yüzünde düz olarak ördüğüm 3 ilmeği örgünün arka yüzünde ters örüyorum. Örgünün ön yüzünde ters olarak ördüğüm 2 ilmeği örgünün arka yüzünde bakın böyle düz örüyorum. Örgünün arka yüzünde bakın 3 tane ters görünen ilmeğim var. Onları ters örüyorum. Bakın 2 tane düz görünen ilmeğim var. Onları düz örüyorum. 3 tane ters ilmeğim var. Onları ters. 2 tane düz ilmeğim var.
Yani örgünün arka yüzünde de 3 ters 2 düz 3 ters 2 düz şeklinde orta kısımdaki ilmekleri tamamlayalım. Evet, en son 3 tane ters ilmeğimi ördüm. Orta kısımdaki ilmekleri bitirdim. Bakın böyle dolamış olduğum, delikli artma yapmış olduğum ilmeğe geldim. Bunu ters olarak örüyorum. Ve 23 tane ilmeğime geçmiş oldum. Bunları da yine ters olarak hepsini sıra sonuna kadar örelim. Örgümün ön yüzüne geçtim. Bakın şöyle. Burada da yine buradaki ilmeklerimi ters olarak örüyorum. 3 tane düz ilmeğe kadar hepsini ters olarak örelim. Evet, 3 düz ilmeğe kadar olan bütün ilmekleri ters olarak ördüm. 3 tane düz ilmeğimi örmeden bakın şişime ipimi bir doluyorum, bir artma yapıyorum delikli kısmı. Bakın böyle şu 3 tane düz örüyorum. 1 2 3. Sonra 2 ters, 3 düz. Bakın zaten ortadaki ilmeklerimiz hangi ilmeği nasıl öreceğimiz ortaya çıkmış şekilde, bakın düzler, tersler belli oluyor. Şimdi bu şekilde öreceğiz. En son 3 düzü ilmeği ördükten sonra şişime bir ilmek dolayacağım. Sonrasındaki ilmeklerin tamamını ters olarak öreceğim. Bakın bu 3 düz 2 ters lastik örgünün baş kısmında ve son kısmında ilmek dolamalarımız var. Yani ilmek artışlarımız var. Böyle delikli artmalar yapıyoruz. Bunları unutmayalım. Sonraki ilmekleri ters olarak öreceğiz. Bakın örgünün arka yüzü de yine aynı şekilde. Düzler ve tersler ortaya çıkmış şekilde. Böyle ilmekleri örgünün ön yüzünde ve arka yüzünde göründüğü gibi örmeye devam edelim. Ve şu şekilde bakın delikli kısımlarımız bu kenarlarda. Bakın şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buradaki sıraları sayalım. 2, 4, 6, 8. Bu şekilde 8 tane delikli kısımları tamamlayalım. Böyle 3 düz 2 ters lastik örgüyü de örmeye devam edelim. Sonrasını birlikte yapacağız. Evet, bakın böyle sıralarımı tamamladım ben. Şöyle açık halinde sizlere göstermek istiyorum. Bakın böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane böyle üçlü düz ilmeklerimiz var.
Şimdi şuradan kenardan saydığımızda bakın şu delikli kısımları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane bu delikli kısımları oluşturduktan sonra şimdi bir de kenardaki haroşa sıralarını sayalım. Düz örgüye başladıktan sonraki bakın 2, 4, 6, 8, 9. sırayı örerken şimdi birlikte öreceğiz. Örgümün ön yüzündeyim. Yine ilk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini ters olarak örüyorum. Düz örgülere kadar gidelim. Evet, şimdi bakın ilmeklerimi ters olarak ördüm. 3 tane düzüme geldim. Şimdi ipimi arkaya attım. 3 düzü, üçünü birlikte bakın şişimi alarak düz örüyorum. 3 ilmeği tek ilmeğe düşürdüm. 2 tane ters ilmeğim var. Onların ikisini birlikte ters örüyorum. Şöyle ilmeklerimizi biraz gevşetelim. 3 ilmeğin üçünü birlikte ters diyorum, düz olarak örelim. 2 ters ilmeğin ikisini birlikte ters olarak örelim. İlmeklerimizi eksiltiyoruz. 3 tane düz ilmeğim var. Şöyle ilmeklerimi biraz gevşettim. Üçünü birlikte şişime alarak düz örüyorum. 3 ilmeği bir ilmeğe düşürdüm. 2 tane ters ilmeğin ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bakın bu şekilde 3 düzlerin üçünü birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürüyoruz. 2 tersin ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürüyoruz. Bu şekilde ortadaki ilmeklere bu işlemi uygulayalım. Evet, şimdi ilmeklerime bakın bu şekilde örerek eksiltmiş oldum bu ortadaki ilmeklerimi. Sonrasında 3 tane düz ilmeğin üçünü birlikte düz örerek tek ilmeğe düşürdükten sonra diğer ilmeklerimi böyle tek tek ters olarak örüyorum. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzüne geçtim. Örgünün arka yüzünde yine ilk ilmeği örmeden alıp diğer ilmeklerimin tek tek örüyorum bu şekilde. Böyle örerek ilerleyelim. İlmeklerin tamamını bu şekilde ters olarak örelim. Evet, şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzüne geldiğimde ilk ilmeği örmeden alıp diğerlerini ters olarak örüyorum. 31 tane ilmeğimi bu şişime alacağım. Bu şekilde örerek 31 ilmeği geçirelim.
Evet, 31 tane ilmeğimi bu şekilde ördüm. Sonrasında bakın burada orta kısımda, evet, orta kısımdaki 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21 tane ilmeğim var şurada. Bunların hepsini keseceğiz şimdi. Nasıl yapacağız? İki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak öreceğiz. İlmeği diğer şişe geçireceğiz. 2 ilmeğin ikisini birlikte ters öreceğiz. Kalan ilmeği diğer şişe geçireceğiz. 2 ilmeğin ikisini birlikte ters örelim. İlmeği diğer şişe geçirelim. Bu şekilde aynı işleme devam edelim. Bu kısımda 31 tane ilmeğimiz kalacak. Şu en sonki düz sıraya kadar gelelim. Evet, orta kısımdaki ilmekleri bakın bu şekilde kesmiş oldum. Burada da 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 31 tane ilmeğim kalmış olacak. Şimdi buradaki ilmekleri de böyle örerek sıranın sonuna kadar gidelim. Sıra sonuna geldim. Şöyle elimde bakın 31 ilmek bu tarafta, 31 ilmek bu tarafta. Şimdi onlar ikisinin toplamı 62 tane ilmeğim olacak. 62 tane ilmekle artık devam edeceğiz. Şöyle ilmekleri birleştireceğiz. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Bakın şöyle patiğimizin şu kısmını oluşturmuş olduk. Burada hiç ilmek atma yapmadan direkt bu 62 tane ilmekle örmeye devam edeceğiz. Kaç sıra haroşa sırası örmüşüm ben? 1, 2, 3. 3 diş haroşa sırası örelim. Dördüncüyü örerken ilmeklerin tamamını birlikte keserek örgümüzü bitirelim. Evet, bakın bu şekilde sıralarımı tamamladım. Şu kısımdan sonra 1, 2, 3 diş haroşa sırası ördüm. Bunu siz arttırabilirsiniz. Bana 3 diş haroşa sırası yeterli geldiği için burada bıraktım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. 4. diş haroşa sırasını örerken ilmeklerimi kapatacağım. Kapatmadan önce şu baştan itibaren örgünün ön yüzünden kaç sıra haroşa sırası olmuş yukarıya kadar onu bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23. 23 diş haroşa sırası örmüşüz. Bakın şu uzunluk. Şimdi buradan sonra artık ilmeklerimi böyle 2 2 örerek kapatacağım. 2 ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. 2 ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. 2 ilmeğin ikisini birlikte ters örüyorum.
Kalan ilmeği diğer şişe alıyorum. Tüm ilmeklere bu aynı işlemi uygulayalım. Son bir ilmek kalana kadar aynı işlemi yaptım. İpimi biraz uzunca kesiyorum. Bu kestiğim ipimi de dikmek için kullanacağım. Bakın şöyle ilmeğimi çekiyorum. Böyle çektiğimde burada böyle düğüm oluşuyor. Şimdi ipimizi iğnemize geçirelim ve dikimini yapalım. Şimdi patiğimi şu şekilde tersinden dikeceğim. Tersini çeviriyorum. Ve şu kısımdan dikmeye başlayacağım. İlmekleri iç kısımlarından alarak bakın bu şekilde dikerek devam edelim. Böyle etrafını dolanarak şu kısma kadar dikelim. Evet, patiğimin dikimini tamamladım. Şimdi ters tarafındayız. Düz tarafını da çevirelim. Bakın görüntüsü bu şekilde olacak. Manken ayakta duruşu da bu şekilde. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte deneriz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz videolarımı, örgülerimi takip etmek için kanalıma abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.